Merhaba efendim. Bu videoda din öldükten sonra değil, ölmeden önce gerekli diyeceğiz ve de Gürdal Öztürk'le birlikte sohbet edeceğiz. Hoş geldin Gürdal'cığım.
Hoş bulduk Hanım.
Kimdi hatırlamıyorum. İhsan Eliaçık'tı galiba. Bir gün sohbet ediyoruz da demişti ki hani trafik kazasında ölen birinin başına gidip trafik kurallarını okumak gibi bir şey, <laughs> ölmüş bir insanın başını.
Mehmet Okuyan'dı sanırım. Onu ilk söyleyen Mehmet Okuyan'dı galiba.
Öyle miydi? Ha, Mehmet Okuyan mı? Sanki o sırada hepsi birden biliyorsun ya, bir ara hep beraber bir şeyler yapıyorduk İhsan Bey şeyler.
Hmm, doğru.
Hakikaten aslında birçok şeyi öldükten sonra yapıyoruz ama ölmeden önce gerekli galiba bunlar.
Evet. Ben sorgulama yapmaya başladım. Yani din nedir? Hani namazdır, oruçtur birçok şey var. Ama biz bunları niye yapıyoruz diye sorguladığımda şey bunların amaçlarını yavaş yavaş cevaplar da gelmeye başladı. Ya da cevap alacağım kanalları da bulmaya başladım. Bize nedense sen sorgulama, neyse yaşa, sana ne öğretildiyse onu yap, tamam cennetine git, karışma deniyor. Ha bu şekilde mutlu olan varsa o şekilde devam edebilir. Ama benim gibi ya bu daha fazla şey olması lazım. Bu kadar bir şey vardı yine İhsan Eliaçık'ın kıl beşi bitirişi düşünüp de yorma başı din anlayışının özeti bu.
<laughs>
Bizimki de bize anlatılan. Ben diyorum kıl beşi bitirişinin ötesinde bir şey olması lazım diye sorguladığımda başka şeyler olduğunu bulmaya başladım. Bunu sormayanlar bunu bulamayacaklar. Sorduğu zaman yani daha ötesi de olması lazım dediğinizde evet ötesi var yani. Bu kadar basit değil yani.
Evet. Evet.
Bu kadar hani ya Allah bizim namazı orucumuza niye ihtiyaç duysun ki? Bizim ihtiyacımız olması lazım. Biz de ihtiyaç duyuyorsak da bunun niye olduğunu bilmemiz lazım.
O aynen. Evet.
Değil mi? Niyesini belki mühendislikten gelen de bir şey de var. Yani bir şey yapacaksam niye yaptığımı bilmek istiyorum.
Evet.
Yani bu şey gitar da çalarken tamam da bunu niye yapıyorum? Yani bu akorun daha kolay çalma şekli var mı diye o zaman da soruyordum. Ya da bir iş yapılırken bir şantiyede iş yaparken de bunun daha kolay ya buradan geçmek zor, şuradan mı geçsek diye yine yöneticilerle falan da konuştuğumuz oluyor.
Yolu var mı?
Bir şey daha kolayı varken niye eğer, ya da amacı nedir? Yani bunu yapıyoruz ama niye yapıyoruz?
Evet.
Hani çözüm, matematikte de çözüm yolları vardır ama daha kolay, daha pratik çözüm yolu var mı?
Hmm.
Aynı sonuca ulaştıracak.
Hmm.
Onları sormak gerekiyor. Onları sorduğum zaman da yavaş yavaş dindeki kuralların ölümden sonrası için değil, ölümden öncesi hayat için olduğunu, ya hayat kitabı öbür türlü sadece mezarlık bize öyle öğretildi.
Hmm.
Yani çocukken bildiğimiz şey bize hani dedelerimizden duyduğumuz Alırsın Kur'an'ı, işte ölmüş olan birisi olursa onun işte 7'si olur, 40'ı olur. Onlara Yasin okunur. Sonra işte yılda bir ölüm yıl dönümlerinde gidersin, büyüklerini anarsın. Bayramlarda anılır falan. Bizim orada da mezarlıklar bayram zamanı park edecek yer bulunmuyor.
Hı.
Tamam, anmak kötü mü? Değil yani. Bir hatıralarını anmış oluyorsun. Ama din bundan ibaret değil yani.
Hı hı.
Bu sadece dini ölümlü olan olaylarda sadece bunu hatırlamak, sadece öldükten sonrası için
Evet.
ahiret bankasına sevap bonusları biriktirmek değil yani.
Gibi değil. Zaten o anlayıştaki birine o cennet <laughs> cehennemin de o tarafta olmayıp burada olduğunu anlatman da çok zor. Çünkü dualite ne? O birlik dediğin, tevhid inancı denilen o birlikte zaten cennet cehennem olmadığını anlatmak çok zor.
Evet.
Bu yaşarken burada bütün bunların hepsi, yani bu bilinçte yaşadığımız onun için o ölen, yani tabii öbür taraflara girmesi, yerin geldi gelmedi oralara hiç girmeyelim.
Evet.
Onlar çok bambaşka olaylar da yaşayacağımız her şey burada.
Aklıma bir ayet geldi. Ahkaf suresi 9. ayette diyor ki de ki ey peygamber, de ki diyor daha doğrusu, bana ve size ne olacağını ben bilmem. Ben sadece bir elçiyim. Sadece size bana ne vahiy geliyorsa onlardan bahsediyorum. Yani öldükten sonra hani şöyle olacak, hani 10 tane sahabi cennette müjdelendi, yok şu oldu bu oldu. Bunların hepsi iddia olmuş oluyor. Öldükten sonra bana ve size ne olacağını ben bilemem diyor. Yani orası soru işareti, muğlak. O zaman ölmeden öncesi için lazım. Bunun ben yansımalarını biraz çünkü dinin biz öldükten sonra attığımız zaman işimiz kolaylaşıyor aslında.
Tabii şimdi ne yaparsan yap.
Ne yaparsan yap. Bizdeki
Bir namaz kılıyorsun zaten geçiyor. Bir de Kabe'ye gittin mi tüm günahların gitti.
tabii bize anlatılan şey şöyle, yarı komik yarı hani ciddi gibi. Ya o haftada bir işte cuma namazına gittim, o hafta günahların sıfırlanıyor. Resete basılıyor, bitiyor. Hani yalan mı söyledin, iftira mı attın, rüşvet mi yedin, önemli değil. Bir düğme, o bitti. Ondan sonra tekrar başka günahların birikti. Oruç geldi. O bir ay oruç tuttuğun zaman o yılın günahlarını reset atıyorsun. Ne güzel. Daha bir günah işleme devam mı ettin? Tamam, bitmedi. Kampanya bitmedi yani. O zaman gidiyorsun Kabe'ye ki etrafını 7 tur döndüğüm zaman bir tane reset, daha büyük bir reset düğmesi var orada. Reset attığın zaman bütün günahların sıfırlanmış oluyor.
Ya
Ta anadan doğmuş gibi sıfırlanıyorsun, geliyorsun. Öyle var ki hacdan gelenler ya ben tekrar ticarete girmeyeyim, zaten sıfırlanmışken tekrar bozulmayayım.
burada oturayım falan filan.
Tabii öyle oturayım diyenler var.
Allah akıl fikir versin. Ne diyeceksin? Sana bir şey söyleyeyim mi? Kabe demişken şimdi namaz denilen olayın Bir şey var değil mi? Amacı var. Miraç'tır değil mi? Miraç yani Allah'a ulaşabilmek, o saniyede zihnin üstüne çıkabilmen, o frekansı içinde olan o frekansa aslında ulaşabilmen.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bunun içinde namaz kılarken nereye doğru kılınır? Bir şeyin vardır.
Kabe'ye doğru bir kılınıyor.
Doğru kılarsın.
Evet.
Evet. Bunu ben şöyle anlatıyorum. Kabe dediğin kıblemiz Kabe'dir, amacın Allah'a ulaşmaktır.
Kıblemiz Kabe'dir. Evet. Ulaşma.
Yani tekamül edebilmendir. Şimdi kıblen yani Kabe'n kalbin K'sıyla beynin B'sini birleştir de Kabe oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Ve her birimize verilmiş mesuliyeti.
Evet.
Kalbinle beynini bir arada kullanıp doğru kararlar verebiliyorsan hem akıllı, Batı'nın yaptığı gibi, hem de Doğu'nun daha yaptığı gibi daha kalbi, duygusal.
Evet. Evet.
Doğu bunu da tam yapamıyor ya, neyse. Eğer sadece akıllı, akıl iyiye de kötüye de çalışabilir ama kalbi de duygulardan arındırıp sadece vicdanınla verebilirsen işte sen o yolda kendi doğru Kabe'nde gidiyorsun demektir. Kıblem bu olmalı diye düşünüyorum.
Ben şuna benzetiyorum. Yani kıble, neden kıbleye dönüyoruz? Halbuki Bakara suresinde ayet var. Yüzünüzü her nereye çevirseniz Allah'ın veçiyle karşılaşırsınız. Allah'ın yüzüyle karşılaşırsınız. Biz Allah'a yöneleceksek her yer Allah'ın yönü.
Her yer, yani her tarafta.
Ama biz bir tarafa doğru dönüyoruz. Bunun anlamı nedir diye düşündüm. Hani düşünmeyenler bunu bulamıyorlar ama sorguladığınız zaman bana bunu kimse söylemedi.
Evet.
Bir sosyal demokrat ya da solcularda bir slogan şeyi vardır. Atam izindeyiz diye bir söz vardır.
Evet.
Herkes bilir bunu.
Evet.
Atatürk büstlerinin altında da yazar. Atam izindeyiz.
Evet.
Bu ne demektir? Biz işte çağdaşlaşma yolunda, gelişme, kalkınma yolunda muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkacağız değil mi? Atatürk'ün vasiyeti budur. Yani benim isteğim geçmeniz, beni sözlerimi gerçekleştirmeniz.
Evet, evet. Evet.
Tamam. Kıbleye dönmek anlamı nedir? Peygamberin izindeyiz demek aslında.
Evet.
Yani nedir izindeyiz? Nedir peygamber? Muhammedül Emin değil mi? Yani emin olunan, güvenilen, hayatta samimi olan, işte sözünü yerine getiren, dürüst olan insan olma. O amaçla eğer değilseniz, hani biraz önce dedik ya, adam işte yalan söylüyor ama namazıyla kendini kurtaracağını düşünüyor. İşte rüşvete yöneliyor veya farklı toplumsal şeyleri zarar verecek şeyler yapıyor. İşte eşini aldatıyor ya da hırsızlık yapabiliyor ya da yalan söylüyor vesaire.
Bunları yapıyor peşi sırada. O zaman kıbleye niye dönüyorsun ki? Yani niye kendini yoruyorsun ya da Kabe'ye niye gidiyorsun ki?
Hmm. Hmm.
Bunlar içsel olarak hani ben şey diyorum, namazı ya da Kabe'ye gitmeyi bedenine niye yaptırıyorsun ki? Zihnin namaz kılmıyor ki. Zihnin o sırada başka işlerde, bedenini de jimnastik yaptırıyorsun. Amaç o değil ki.
Evet.
Onun amacı hani eğildiğin zaman Allah'a en yakın olduğundan secde anıdır ya. Secde anında aslında içeriden kalbin, zihnin kalbine secde etmiş oluyor. Yani ben aklımdaki şeytanlıkları şuradan şunu alacağım, şunu yapacağım, şuna yalan söyleyip şu kârı elde edeceğimleri bırakıp ben sevgiye, huzuru, birliği, bütünlüğü secde ettirmiş oluyorsunuz. Ben ondan yanayım.
Evet.
Aklımı kalbimin emrine verdim demiş oluyorsunuz. Ve kıblenin amacı da peygamberin bu vasiyetini yerine getireceğim demiş oluyorsunuz. Ama bunu mesaj alabilmiş miyiz? Ben günümüzde evet
Zaten mesajı alsan bu olayı sadece namaz kılmakta değil, her an her şekilde yaşayabilirsin. Her an o halde olabilirsin.
tabii yaşantıya
Yani ille o şekle girmen de gerekmez ki Kur'an'da da o şekil yoktur zaten, biliyorsun.
değil. İşte şey olaylarında da işte deprem oluyor. Normalde hani kaç lirası 1000 lira 1500 lira olan kiraların hani 3'e 5'e katladığını görüyoruz. Hani adam hasarlı evini boşalt diyor belediye. O da boşaltacak. Daha bir hafta önce normalde 1500 lira olan şey 3000 liraya çıkıyor. İşte daha sonra işte koronavirüs çıkıyor. En basit kolonya alın dezenfekte edelim diyorlar. 10 liralık şey bu sefer 50 lira 60 lira ya da katlıyor.
Hatta onu ben daha nasıl düşürürüm diye düşünmesi lazım.
Yani
Çok dürüst birinin, değil mi? İhtiyacı var insanların. Daha fazla nasıl dağıtırım demen lazım.
abimler Almanya'da yaşıyorlar. Onlar dedim ki kolonyaya sizdekiler de hatta kolonyanın çıktığı yer Köln'müş. Köln, Cologne diye merkezi orası.
Hmm. Enteresan. Evet.
Onlar parfümü Fransızlar buluyor. Kolonyayı da Almanlar buluyor.
Allah.
Oradan geliyor. Cologne diye şey Almancası o. Dedim sizde kolonya ne durumda? Bizde de yok satıyor diyor. Geldiği zaman bitiyor.
Hmm.
Peki dedim 5 katı zam yaptılar mı? Yok diyor. Aynı fiyat.
Ama işte bunu anlamak, idrak etmek o kadar enteresan ki. Zaten şu an işte bu koronavirüsü de, yani bize Allah'ın sopası yok ki derdi babacığım rahmetli.
Ya.
Bir şekilde geliyor, anlaman için geliyor ama hala anlamamış bir <laughs> sürü insan var. Bu dinlerde de onu görüyorum. Şimdi <laughs> şeyler, Hristiyanlar Elini yıkayıp abdest almakla meşgul. Müslümanlar alkole battı temizleneceğim diye.
Tabii tabii.
Hepsi karma kargı. İşte tam kıyamet dediğimiz kıyam, ayağa kalkmak.
Uyanış.
Bütün bu karma karışık kendi şeyleri işte bir şeye giriyor. Bütün zihinlerindeki bir sarsıntı, tam deprem yaşanıyor yani.
Tabii tabii. Putlar kırılıyor.
Kırılacak.
Zihnin içindeki önyargı putlarının
Evet. Öbür alkole değmem, öbürü bilmem neyi yapmam.
tabii tabii adam diyor gül suyuyla ben yıkanırım <laughs> diyorken şimdi alkol oranı fazla olsun diye.
Hepsi çeşit çeşit. Al işte sana mecbur. <laughs> Yıkan gül suyuyla bakayım. Arttır diyor, para peşinde. Şimdi işte ama bunların hepsini bir idrak etmek gerekiyor. Hakikaten. Ya şehitlik de böyle değil mi? Yani insanlar öyle bir şey yapıyor ki Gürdal, bütün insanları öldürttürüyor. Belirli bir kötülük diyelim ona, karanlık diyelim.
Evet. Yani.
İnsanları savaşarak, hastalıklarla, şunlarla, bunlarla yok etmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Çünkü buradan para kazanıyor. Ve dolayısıyla seni aldatabilmek için yaptıkları, kullandıkları en büyük şeyin biri milliyetçilik, biri din. Yani yoksa nasıl Allah Allah diye saldıracaksın karşındakine.
Yani.
Bunun için de şehit olduğun cennete gideceksin. Şimdi ben küçüklüğümden beri düşünürdüm. Bu olaylara tam daha kendimi şey yapmadan bile hissedersin. Ya Allah, bu kadar sevgi dolu bir Allah. Beni, git birbirinizle kavga edin, ölün, ben sizi cennete alacağım demez. O zaman şehit ne demek?
Şimdi söze şöyle başlamak lazım. Her bu dini ve tasavvufi derin bakış açısına şimdi biraz sonra gireceğiz. Ama öncelikle yine hayat gibi en önemli şeyini feda etmiş olanlara şükran duyuyoruz. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz.
O apayrı bir şey, apayrı bir şey.
Yani bu çok büyük, onlar çok büyük bir şey yapıyorlar.
Sayelerinde hep beraber Kurtuluş Savaşı'nda savaşmışız, bilmem ne olmuş.
Tabii tabii onlar çok büyük bir şey yapıyorlar.
O başka bir şey.
Evet, evet, evet.
Onu ayırt ederek.
Onu tabii ki.
Ama Allah bazın şeyinde düşün şimdi.
Şimdi olayın diğer tarafını asıl cennete gitti gitmedi konusu yine Ahkaf 9.
Cennete gittiler, cennete gitmediler.
Onlara ne olacağını ne ben ne siz bilemezsiniz diye söylüyor.
Evet.
Hani onlar şu cennete gitti, bu gidemedi. Bir dakika, Allah'ın sözcüsü olarak kim atadı ki seni? Hani birisi diyor, birisi şu gitti bu gitmedi. Bir dakika, kimseye öyle bir görevli değil. Kalplerde olanı yalnız Allah bilir. O öyleyse hani kimse kimse adına bir şey diyemez. Peki şehitlik ne? Şehitlik de önemli bir konu.
Evet.
Bu konuda Kur'an'ı açıp, yani benim izleyenlerden tavsiyem şehitlikle ilgili ayetlere baksın, Google'a yazsınlar. Alt alta çıkacaktır. Ben de araştırdım bu konuyu.
Hı.
Sizin de bahsettiğiniz yani şehitlikle ilgili niye, ben de şu soruyu sordum. İslam dini selam diyeyim, selam, selamet, huzur, barış, bu şeyleri var. İslam'da da en birinci, en üst makamdaki peygamberler, ondan sonra da şehitler geliyor. Sonra alimler bu şekilde gidiyor. Arifler işte normal vatandaşa doğru gidiyor.
Şimdi bir tarafta barış dini var. Diğer tarafta da en üstün ikinci makamına gelmek için de şehit olman gerekiyor. Bir dakika, barış ve şehit olman gerekiyor.
Şehitlik.
Şehit olman için de savaş gerekiyor. Savaşta ölmen gerekiyor, öldürmen gerekiyor. Ama ne? İslamiyet'te barış dini. Burada bir garip bir paradoks var diye sorgulayan kişiler o zaman incelemeye ihtiyacı duyuyorlar.
Burada bir şey var dedin. Evet. Ve o zaman bariz o karşına çıkıyor.
İşte bir şeylik var burada.
Evet.
Bu nedir diye ben de sorguladım.
Evet.
Yani izleyenler de sadece hani Gürdal Öztürk'e iman etmesinler.
<laughs>
Baksınlar bu adam doğru söyledi. Araştırsınlar. Google herkesin elinde var.
Evet.
Herkesin cep telefonu var. Ben arattırdığımda ilk çıkan ayetlerden biri Buruç Suresi 9. ayetti. Allah elbette ki en büyük şehittir diyor. Bir dakika, şehit ölüydü hani. Allah nasıl şehit olabilir? Ama onun tercümesine bakayım dedim. Arapçasında şehittir diye geçiyor. Tercümesinde Allah elbette ki en büyük şahittir diyor. Aa, bir dakika dedim.
Hmm.
Şehit, şahitliğin sonucunda ulaşılacak nokta olmasın yoksa?
Evet.
Bize onu işaret ediyor olmasın? Ya şahitlik niye o kadar önemli ki? Bir dakika, niye önemli değil ki? Ya sen dine girmek için zaten kelime-i şehadet getirmiyor muydun? Kelime-i şehadet getirmediğin zaman yaptığın ne yaparsa boşa gitmiyor muydu? Kelime-i şehadet sadece bir söz mü? Yani ben söyleyeyim geçeyim, eşhedü en la, tamam söyledim gitti. Değil ki. Onu yaşantına da geçirmen gerekiyor. Bir de şöyle bir şansımız var Bihin Hanım. Bizim kişisel gelişim altyapısı olduğu için anda kalmayı biliyoruz.
Hmm.
İşte mindfulness tekniğini biliyoruz. Birçok kitaplar okumuşuz. Onlardan dolayı da şahit olmanın, kendinin farkında olmanın çok önemli bir bilgi olduğunu farkındayız.
Evet.
Bunun üzerine bu geldiği zaman aa diyorum, tamam, şahitlik, anda kalmak, Allah'la birlikte olmak için ben şu anda olan şeyden Allah her an diyor, her an işte ve oluştadır diyor.
Evet. Kalmak. Anda o idrakta olmak. Evet. Aynen öyle.
Her an. O zaman her an olan şeyi Allah yaratıyor. Her an olan şeye ben farkında olarak bakarsam o zaman şahitlik etmiş oluyorum.
Ve o zaman o bakmış oluyor zaten senden, biliyor musun?
Kelime-i şehadeti yaşamış oluyorum. Ve işte oraya geleceğim.
Hmm.
Şahitlik ettiğiniz zaman bir süre sonra da bakanın siz değil, duyanın siz değil. Allah görendir, duyandır, işitendir, yapandır.
Aynen.
Atınca sen atmadın, Allah attı diye ayet var.
Hmm.
Bunları bildiğiniz zaman o zaman siz olmadığınızı, aslında sizden görünen bir hak olduğunu, onları yapan olduğunu fark ettiğiniz zaman şahitliğin şehitliğe dönüşüyor.
Sen şahit olmuş oluyorsun işte. Şehitliğe dönüşüyor.
Evet.
Evet.
Şehitlik ölünce ulaşılan değil, hayattayken ölmeden önce ulaşılan bir makam olmuş oluyor.
Ölmeden. Evet.
O zaman siz onları ölüler demeyin. Yine Bakara Suresinde çok geçen bir ayet var. 154 sanırım. Onlara ölüler demeyin çünkü onlar diridirler. Evet, diridirler.
Evet, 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 evet.
Ölmediler ki. Onlar sadece şahit olarak, hayata şahit olarak, yaratıma şahit olarak neyin ne olduğunu idrak etmeye başladılar.
Evet. Evet.
Algıladılar. Ve ondan sonra da Kendindeki hakkın farkına varmış oldu. En büyük makama ulaşmış oldu.
Evet. Ulaşmış oldu. Ama bunu anlamayanlar enel hak diyen Hallacı Mansur'u öldürdükleri gibi birçok kişinin üstüne saldırabiliyorlar.
Aslında enel hak demek gerekiyor. Yani oraya doğru gitmek gerekiyor.
Evet. O eğer ki oraya gidebilirsen tabii, zihninin üstüne çıkabilirsen, nefsinin üstüne çıkabilirsen, her nefs ölecektir denilende de aslında her insan değil o tadacaktır.
Kıblenin amacı o. Tabii. Bir de ölümü tadacaktır diyor.
Yani hissedecektir diyor ya.
Tabii hissedecek. Tatmak, biz şu anda yemek yediğiniz zaman hayattayken tatmış oluyorsunuz.
Ölüm dediğin de o. Tatmış oluyor. Evet, evet. O çok güzel bir şey. Bu videoyu da burada keselim istersen, başka videolarda ama bak müzik yapacağız bir videoda, izleyicilerimize senden söz istiyorum.
Tabii. Elbette. Siz derseniz yaparız elbette.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere efendim.